Evet arkadaşlar, ikinci ünitenin üçüncü testiyle devam ediyoruz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlara ait verilen özelliklerin meydana geldiği jeolojik dönemler hangi seçenekte yanlış verilmiştir denilmiş. Bir numaralı yerdeki boğaz Kuvaterner'de oluşmuştur denilmiş. Bir numaralı yere baktığımız zaman İstanbul Boğazı var. İstanbul Boğazı arkadaşlar Kuvaterner'de yani 4. jeolojik zamanda oluşmuştur. Ülkemizdeki İstanbul ve Çanakkale Boğazları Kuvaterner'de 4. zamanda oluşmuştur. Bu doğru. 2 numaralı yerdeki arazi Paleozoik'te oluşmuştur denilmiş. 2 numaralı yere baktığımız zaman burada Alanya Anamur masifi var. Alanya Anamur masifi, masif araziler Paleozoik'te yani 1. jeolojik zamanda oluşmuştur arkadaşlar. Bu da doğru bilgi. 3 numaralı akarsu biriktirme şekli Kuvaterner'de oluşmuştur denilmiş. 3 numaralı yere baktığımız zaman Çukurova Deltası. Arkadaşlar delta ovaları ülkemizde Kuvaterner'de 4. zamanda oluşmuştur. Bu da doğru. 4 numaralı yerdeki enerji kaynağı tersiyerde oluşmuştur denilmiş. 4 numaralı yere baktığımız zaman arkadaşlar burada Kahramanmaraş Elbistan var. Elbistan'da linyit kömürü çıkarılıyordu. Linyit ülkemizde tersiyerde yani 3. jeolojik zamanda oluşmuş olan bir enerji kaynağıdır. Bu da doğru bir bilgi. 5 numaralı dağın yüksek kesimleri tersiyerde buzullaşmaya uğramıştır denilmiş. 5 numaralı yere baktığımız zaman burada Cilosat Dağları var. Bu Cilosat Dağları'nın arkadaşlar yüksek kesimlerinde buzul şekilleri, buzullaşma görülmektedir. Ancak ülkemizde buzullaşma tersiyerde değil Kuvaterner'de yaşanmıştır. Kuvaternerdeki buzul dönemlerinde ülkemizdeki dağların yüksek kesimleri bu buzullaşmadan etkilenmiştir. Bu soruda yanlış olan cevabımız E seçeneği olacak. Bakın burada Cilosat Dağları kıvrımlı bir dağdır. Kıvrımlı dağlar tersiyerde Alp orojeni sonucunda oluştu. Ama bu dağlarımızın yüksek kesimlerindeki buzullaşma ise Kuvaternerdeki buzul dönemlerinde meydana gelmiştir. Tamam mı? Burada bize buzullaşmanın hangi dönemde yaşandığı soruluyor. Kuvaterner olacak, tersiyer değil. Evet, ikinci soruya geldik. Evet, haritada verilen masif araziler ve volkanik araziler hangi seçenekte doğru verilmiştir denilmiş. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 3 numaralı yer neresi? Ergene Ovası. Burası arkadaşlar masif arazi de değil, volkanik arazi özelliğine de sahip değil. Bunu eledik. 2 numaralı yere baktık. Teke Platosu. Karstik bir bölge. Burası da masif ya da volkanik arazi özelliğine sahip değil. 5 numaralı yere baktık. Doğu Karadeniz kıyı kesimi. Burası da yine masif ya da volkanik arazi özelliğine sahip değil. 1 numaralı yer Alanya Anamur masifinin olduğu yerdir. Burası masif arazidir. Paleozoik'te oluşmuştur. Yaşlı temel arazidir. 4 numaralı yere baktık. Ankara Bolu arası. Burası da volkanik arazi özelliğine sahiptir arkadaşlar. Bu soruda cevabımız 1-4 D seçeneği olacak. Evet, geldik bir diğer soruya. Yukarıda verilen özellikler haritada kaç numaralı platoya aittir denilmiş. Aşağıdaki haritada bazı platolar numaralandırılarak gösterilmiş. Ortalama yükseltisi 1100 metredir. Oluşum kökeni tabaka düzlüğüdür. Step formasyonu geniş yer kaplar. Tiftik keçisi yetiştiriciliği yaygındır. Şimdi arkadaşlar step diyorsa stepin diğer adı bozkır demektir. İlkbahar yağışları ile birlikte yeşeren, yazın sararan kısa boylu ot topluluğudur. Karasal iklim bölgesinde gördüğümüz bitki örtüsüdür. Oluşum kökeni tabaka düzlüğüdür diyor. Tabaka düzlüğü ya da diğer adıyla yatay duruşlu plato demektir. Tiftik keçisi diğer adıyla Ankara keçisi olarak da bilinir. Yünü için yetiştirilen bir hayvandır. Ülkemizde de özellikle Ankara Eskişehir çevresi yoğun yetiştirilme sahasıdır. Şimdi haritada verilen platolara bakarsak bir numara neresi? Çatalca Kocaeli platosu. Çatalca Kocaeli platosu arkadaşlar Oluşum kökeni olarak Aşınım platosudur. Bunu eledik ve Çatalca Kocaeli platosunda sanayi, ticaret, ulaşım faaliyetleri ön plandadır. 5 numaralı platoya baktık. Erzurum Kars platosu oluşum kökeni volkanik yani lav platosudur. Burada tiftik keçisi değil, ne ön planda? Büyükbaş mera, otlak hayvancılığı ön planda. 4 numara neresi? Taşeli platosu. Burası karstik bir platodur oluşum kökeni olarak ve burada daha çok arkadaşlar ne ön planda? Kıl keçisi yetiştiriciliği ön planda ve makilik alanlar geniş yer kaplıyor. 3 numara Obruk platosunun olduğu yer oluşum kökeni tabaka düzlüğüdür. Ancak burada arkadaşlar daha çok koyun yetiştiriciliği ön plandadır. 2 numara Haymana platosu, Ankara'nın bulunduğu yer. Haymana platosu oluşum kökeni tabaka düzlüğü. Burada step yani bozkırlar geniş yer kaplıyor ve Ankara bu kesimi de içine aldığı için burada tiftik keçisi yetiştiriciliği ön plandadır. Bu soruda cevabımız B seçeneği 2 numara Haymana platosu olacak. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki haritada bazı alanlar taranarak verilmiştir. Haritada verilen yerlerin özelliklerinden hangileri hepsi için ortak özelliklerdir denilmiş. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman haritaya bize nereleri verilmiş? Kıyı kesimde olan bazı yerler. Bakın burası Bafra Deltası'nın olduğu yer. Daha sonra Çarşamba Deltası verilmiş. Çukurova, Silifke, daha sonra Dikili, Menemen, Selçuk ve Balat. Buraları neydi arkadaşlar? Delta ovalarıydı değil mi? Delta ovalarıydı. Şimdi bakalım. Akarsu biriktirme şeklidirler denilmiş. Evet, hepsi akarsu biriktirme şeklidir. Akarsuların denize döküldüğü yerde taşımış olduğu alüvyonları biriktirmesiyle oluşmuş olan yer şeklidir. Kıta sahanlığının dar olduğu yerlerdir denilmiş. Bu delta ovalarının olduğu yerlerde kıta sahanlığı nasıldı arkadaşlar? Genişti değil mi? Dar değildi. Çünkü delta ovasının oluşum şartlarından biri de kıta sahanlığının geniş olmasıydı. Alüvyal topraklar yaygındır. Evet, bu delta ovalarında akarsuların taşıyıp biriktirdiği alüvyal topraklar yaygındır. Hepsi için ortak özelliktir. Fiziki haritada sarı renk ile gösterilir. Arkadaşlar fiziki haritada bu ovalarımız yeşil renk ile gösterilir. Çünkü hepsi kıyı ovası olduğu için yükseltileri zaten deniz seviyesindedir. Fiziki haritalardaki yeşil renkte yükseltisi 0 ile 500 metre aralığında olan yerleri ifade eder. Yetiştirilen tarım ürünleri denilmiş. Arkadaşlar verilen delta ovalarımızın iklim özellikleri birbirinden farklılık gösterdiği için yetiştirilen tarım ürünleri hepsi için ortak değildir. Bize ortak özellikler sorulduğu için cevabımız 1 ve 3 D seçeneği olacak bu soruda. Evet, geldik bir diğer soruya. Haritada verilen rota boyunca hareket eden bir kişi aşağıdakilerden hangisini gözlemleyemez? Falezler denilmiş. Şimdi arkadaşlar falez dediğimiz diğer adıyla neydi? Yalıyardı. Dalga ve akıntıların oluşturduğu aşındırma şekliydi. Özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı, kıyının hemen gerisinden başladığı yerlerde biz falezleri yaygın görmekteydik. Özellikle bu Antalya'nın olduğu yer, bakın şu Antalya'nın olduğu yerde falezler geniş yer kaplar. Dalmaçya kıyılar denilmiş. Dalmaçya kıyıları biz nerede görüyorduk sadece? Şurada görüyorduk değil mi? Finike ile Kaş arasında. Bakın rota dışında. Delta Ovası denilmiş. Delta Ovası nerede görür? Şurada Çukurova Deltası var. Şurada Silifke Deltası var. Kalanklı kıyılar denilmiş. Kalanklı kıyı da yine Silifke'de görülüyordu. Boyuna kıyılar denilmiş. Boyuna kıyılar şu Antalya Körfezi çevresinde görülür. Bu soruda cevabımız B seçeneği Dalmaçya kıyılar olacak. Evet, gel bir diğer soruya. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu numaralandırılarak verilen alanlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Bir numaralı kıyıda dağların kıyıya paralel uzanmasına bağlı olarak boyuna kıyı tipi ortaya çıkmıştır. Bakalım bir numara neresi? Doğu Karadeniz. Burada dağlar kıyıya paralel uzandığı için Burada boyuna kıyılar görülüyordu değil mi arkadaşlar? Bu doğru bir ifade. 2 numaralı kıyıda deniz sularının yükselmesi sonucu eski akarsu vadileri sular altında kalarak Ria kıyı tipi ortaya çıkmıştır denilmiş. 2 numaralı yere baktığımız zaman 2 numaralı yer neresi? İstanbul Boğazı. İstanbul Boğazı eskiden küçük eski bir akarsu vadisi. Deniz sularının yükselmesi sonucunda, yani epirojenik hareketler sonucunda bu akarsu vadisi deniz suları tarafından ne oldu? İstila edildi ve burada Ria kıyı tipi ortaya çıkmıştı. İstanbul Boğazı Ria kıyı tipine örnek. 3 numaralı kıyıda koy körfezlerin önünün kıyı kordonları ile kapanması sonucunda limanlı kıyı ortaya çıkmıştır. 3 numaralı yer büyük ve küçük çekmece göllerin olduğu yerler. Burası arkadaşlar bir lagündü. Özellikle koy ve körfezlerin önünün kıyı oklarıyla kapanması sonucunda oluşmuştu ve burası ülkemizde limanlı kıyı tipine örnekti. Bu da doğru. 4 numaralı kıyıda dağların kıyıya dik uzanmasına bağlı olarak enine kıyı tipi ortaya çıkmıştır. 4 numaralı yere baktık. İzmir kıyıları. Burada kıyıya dik uzanan dağlardan dolayı kıyıda enine kıyı tipi ortaya çıkmıştı. Bu da doğru. 5 numaralı kıyıda kanyon vadilerin sular altında kalması sonucunda kalanklı kıyı tipi ortaya çıkmıştır. 5 numaralı yere baktık. Antalya Körfezi'nin batısı, Finike Kaş çevresi değil mi? Burada arkadaşlar Dalmaçya kıyı tipi ortaya çıkmıştı. Kalanklı kıyı nerede görülüyordu? Kalanklı kıyı Mersin Silifke'de şu kesimde görülüyordu. Bu soruda cevabımız E seçeneği olacak. Evet, 7. soru. Aşağıdaki haritada bazı yer şekillerinin görüldüğü alanlar verilmiştir. Bu alanlardan hangisine görülen yer şeklinin oluşmasında karstik süreçler etkili olmamıştır denilmiş. Karstik süreçler etkili olmamıştır denilmiş. Şimdi arkadaşlar karstik şekiller dediğimizde özellikle kalker, jips, alçı taşı gibi kayaçlar üzerinde oluşan yer şekilleri aklımıza gelecekti değil mi? Şimdi bakalım haritaya. Pamukkale travertenleri denilmiş. Traverten karstik birikim şeklidir arkadaşlar. Özellikle karstik bölgelerde yer altında çıkan suların buharlaşması ve içindeki çözünmüş haldeki kalsiyum karbonatın üst üste birikmesi sonucunda travertenler oluşuyordu. Denizli Pamukkale travertenleri karstik birikim şekillerinin tipik örneğidir. Elmalı polyesi denilmiş. Polye karstik aşınım şekillerinin en büyüğüdü. Elmalı polyesi de aynı şekilde bir karstik şekildir ve burası aynı zamanda karstik ova örneğidir. Aynı zamanda Elmalı Gölü var. Aynı zamanda karstik göle de örnektir. Timraş obruğu denilmiş. Obruk arkadaşlar yine karstik aşınım şeklidir. Karstik bölgelerde oluşan derin kuyulardır. Burası da karstik süreçlerin etkili olduğu bir yer şeklidir. Karaca Mağarası denilmiş. Karaca Mağarası Gümüşhane'de yer alıyor arkadaşlar. Mağarada yine karstik aşınım şeklidir. Bu da karstik süreçler etkili olmuştur. Şanlıurfa Platosu denilmiş. Plato akarsu aşındırma şekliydi arkadaşlar. Karstik süreçler sonucunda oluşmamıştır. Bu soruda cevabımız E seçeneği olacak. Evet, geldik bir diğer soruya. Haritada koyu renk ile gösterilen alanlarda aşağıdakilerden hangisinin dağılışı gösterilmiştir denilmiş. Bakalım şimdi haritada bize bazı dağılışa ait yerler gösterilmiş. Buzul aşındırma ve biriktirme şekilleri görülen sahalar denilmiş. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada Bey Dağları, daha sonra Sultan, Geyik, Bolkar, Aladağ, Erciyes Dağı, Mercan Dağı, sonra Doğu Karadeniz'deki dağlar, işte Giresun Dağları, Karçal, Kaçkar, Verçenik, daha sonra Yalnızçam Dağları, daha sonra baktığımız zaman Süphan Dağı, Ağrı Dağı, İhtiyar Şahap ve Cilosat Dağları verilmiş. Bu dağlarımızın hepsinin ortak özelliği nedir? Buzul aşındırma ve biriktirme şekillerinin görüldüğü sahalardır. Burada cevabımız A olacak. Plato sahaları denilmiş. Plato sahaları değildir bunlar. Plato sahaları nereleri Türkiye'de? Şanlıurfa, Gaziantep, Hayman, daha sonra Obruk, Cihanbeyli, Taşeli, Teke değil mi? Buraları. Sonra karstik şekiller görülen sahalar denilmiş. Karstik şekil diyorsa bize karstik şekillerin en yaygın görüldüğü yer şurası, Akdeniz kesimi. Sonra masif araziler denilmiş. Masif arazilerin görüldüğü yerler arkadaşlar işte Yıldız Dağları'nın olduğu yer var. Sonra Zonguldak çevresi var. Kastamonu çevresi var. Menteşe, Manisa'nın olduğu Saruhan Masif var. Bakın bunlar verilmiş. Volkanik araziler denilmiş. Mesela Doğu Karadeniz volkanik arazi özelliğine sahip değil. Bunu eleriz. Burası bu haritada gösterilen dağılış tamamen buzul şekilleri görülen sahalardır. Evet, geldik bir diğer soruya. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Bu alanlardan hangilerinde rüzgar yer şekilleri üzerine daha fazla etkili değildir denilmiş. Şimdi arkadaşlar rüzgarlar dış kuvvet olarak ülkemizde özellikle iç kesimlerde, yani karasal iklim bölgelerinde bitki örtüsünün, tamam mı? Bitki örtüsünün zayıf, seyrek olduğu sahalarda, yıllık yağış miktarının düşük olduğu sahalarda etkilidir. 4 numara Şanlıurfa çevresi, sonra 5 numara Iğdır çevresi, daha sonra 2 numara Konya çevresi, 3 numara Nevşehir çevreleri. Bakın buraları ülkemizde dış kuvvet olarak rüzgarların etkisi altında olduğu yerlerdir. Buraları hem yıllık yağış miktarının az olması, bitki örtüsünün seyrek olmasının etkisiyle dış kuvvet olarak rüzgarlar ön plandadır. Bundan dolayı bu soruda cevabımız A seçeneği 1 numara olacak. Evet, 10. soruya geldik. Aşağıdaki haritada bazı dağlarımız verilmiştir. Bu dağlardan hangisinde buzul aşındırma ve biriktirme şekilleri görülür denilmiş. Yıldız Dağları verilmiş. Arkadaşlar Yıldız Dağları, diğer adıyla Istranca Dağları buzul şekillerinin görüldüğü sahalardan değildir. Küre Dağları, Batı Karadeniz'deki dağlarda buzul şekilleri görülmüyordu. Menteşe Dağları, Kırıklı Dağ, Kırıklı Dağlarımızda buzul şekilleri görülmüyordu. Karacadağ verilmiş Güneydoğu Anadolu'da. Güneydoğu Anadolu'daki Karacadağ'da da buzul şekli görülmüyordu. Aladağlar verilmiş. Adanın kuzeyindeki Aladağlar'da biz buzul aşındırma ve biriktirme şekillerini görmekteyiz. Bu soruda cevabımız D seçeneği olacak. Evet, 11'e geldik. Akarsuların çözünebilen kayaçları ve kaya tabakalarının yatay uzandığı arazilerde karstik arazi oluşturduğu kanyon vadiler görülür. Kanyon vadiler oldukça derin, yamaçları dik ve basamaklı yapıdadır. Buna göre haritada numaralandırılan alanlardan hangisinde kanyon vadi oluşumuna rastlanmaz denilmiş. Şimdi arkadaşlar kanyon vadi denilince aklımıza ne gelecek? Karstik vadi gelecek. Tamam, karstik vadi gelecek. Özellikle kireç taşlarının yoğun olduğu arazilerde buraları akarsular tarafından aşındırılarak şöyle yamaçları, tamam, basamaklı olan, dik ve derin olan kanyon vadiler oluşur ve ülkemizin farklı farklı yerlerinde biz kanyon vadi örneklerini görmekteyiz. Haritada verilen yerlere baktığımız zaman arkadaşlar 5 numaralı yerde Kastamonu'da dünyanın en derin ikinci kanyonu olan Valla Kanyonu var. Kastamonu'da Valla Kanyonu. Daha sonra 2 numaralı yer Uşak. Uşak'ta Ulubey Kanyonu vardı. 4 numaralı yer Antalya'da Köprülü Kanyonu vardı. 3 numaralı yerde Saklıkent Kanyonu bulunmakta arkadaşlar. Ancak 1 numaralı yer Trakya'da kanyon vadi örneği görülmez. Bu soruda cevabımız A olacak. Evet, geldik son sorumuza. 4. testteki. Buna göre haritada verilen illerden hangisinde kara kumulu oluşumu görülmez denilmiş. Rüzgarların iç kesimlerde biriktirme faaliyeti sonucunda kara kumulları oluşmaktadır. Özellikle rüzgarlar kıyılarda kıyı kumulları, iç kesimlerde kara kumulu oluşturuyordu. Ülkemizin de bazı yerlerinde bu kara kumulların tipik örneği görülmektedir arkadaşlar. Örneğin Konya Karapınar'da biz Konya Karapınar'da kara kumulların tipik örneğini görmekteyiz ülkemizde. Kayseri Develi'de yine kara kumulların tipik örneğini görmekteyiz. Manisa Akhisar'da yine kara kumulların tipik örneğini görmekteyiz. Iğdır'da yine kara kumulları gördüğümüz yerdir. Bursa'da kara kumulu oluşumu görülmez. Soruda cevabımız E seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, 4. testimizi burada tamamladık. 5. testimizde devam ediyoruz.